Ehliyet kursuna başvurdum ve aldım. Çok istiyordum. Ben 30 sene önce istedim ben bunu, bana izin vermediler. Ve sonradan da ben gittim kendi kendime yaptırdım her şeyimi. Sağlık ocağıma gittim, geldim, kayıt oldum. Ve ben kayıt olduktan sonra, aldıktan sonra tabii çocuklarım gurur duydular ama komşularım, bazı kişiler benden çok dalga geçtiler. Otur da ehliyetini yedirdiler. Kurban kesemediğim için otur da bana ehliyetini yedirdiler ve ben çok ağladım. Çok üzüldüm. Çok dalga geçenler oldu. Bu yaştan sonra ne gerek var ehliyet almanın için dediler. Ama asıl bu yaştan sonraymış yani ehliyet alma şeyimiz. Çünkü bize her zaman bunu lazımmış. Ve bunu biz bilmiyoruz. Ama bence herkes alsın, herkes gelsin, hiç kimse yapamam demesin. Ve ben başardım. Çok istedim ve başardım. 86 puan aldım ve tek seferde ehliyetimi geçtim. Sınavımı da geçtim. Çok şükür elhamdülillah. Ama böyle. Çok şükür yani aldım. Ve ben kursa gittiğimiz zaman en büyük abla bendim. Ve onlar hani sen kime getirdin dedikleri zaman yok ben kendim geldim diyordum. Ve sınavlarda da böyle oldu. Kendimden gurur duyuyorum başardığım için. Herkes başarır. Hiç kimse yani ehliyetsiz kalmasın. Herkes gelsin başvursun. Gençler, büyüklerimiz. Yani ben 63 yaşındayım, 64'e gireceğim. Çok şükür elhamdülillah. Alabildiysem herkes de alır inşallah. Çünkü çalışmak gerekiyor ve ben çok çalıştım. Gerçekten çok çalıştım.
Kolay gelsin.
Cam suyu, motor suyu, motor, yağ kapağı, yağ ölçme aleti, aküsü, fren hidroliğiydi herhalde. O herhalde değil, o zaten. Şurada Radyatör kapağı.
Radyatör kapağı.
Hülya Özdemir ben, kurum müdürüyüm. Behiye ablamız 62 yaşında. 30 sene önce bir ehliyet almaya niyet etmiş. Ailesi izin vermemiş. Bizim de desteklerimizle beraber yazıldı. İlk yazılı sınav hakkında 86 ile geçti. Sonradan direksiyon eğitimlerini alarak ilk direksiyon hakkında da direksiyon sınavını geçti. Ehliyetini almaya hak kazandı. Çıkarttı. Mutlu, yüzü gülüyor. Yaşı en büyük kursiyerimiz Behiye abla, evet. Ama 18'liklere diyelim, 20'liklere taş çıkardı. Hepsini tek seferde geçti. Azmiyle, başarısıyla kanıtladı herkese.
Yüzüm yanıyor bu arada. Hadi gelin. Ay bunlar benim çocuklarım, canlarım. Gel Ege. Efe yanıma. Efe yanıma gel. Efe yanıma gel. Bunlar benim kuzularım tabii. Bir şeyler söyleyeyim. Babaannemizi gurur duyuyoruz falan.
Evet, gurur duyuyoruz.
Gurur duyuyoruz babaannemizle.
Babaannemizle gurur duyuyoruz. Gurur duyuyoruz.
Bunlar benim canım.
Aynı anda söyleyelim.
Evet.
Babaannemizle gurur
Babaannemizle gurur duyuyoruz.
Benim canlarım, can torunlarım, tabii hepsini toplayamadık. 10 tane torunum olduğu için anca beşini alabildik.
Babaannem bizi alıyor, gezdiriyor. Çok mutluyuz. Yaşasın babaannem.